Aslan balığını izleyecektik ki izleyelim.
En son ya?
Müthiş bir içerik o.
İzleme. Ha.
Yok, izlemedik bunu. Aslan balığının zehrini izledik.
Yılı olması lazım. Bir tane aslan balığı görülmüştü. Kaş'ta
Bak bu Kaş'ta bir tane aslan balığı görüyorlar. Ve diyorlar ki durun bir dokunmayalım. Ne olacak göreceğiz. İşte istilacı balıkların veya istilacı hayvanların ne şekilde etkilediğini anlatıyor aslında burada.
dalış noktalarının olduğu bir bölgede o balığı biz bir sezon boyunca takip etme şansımız oldu. O balık hiçbir yere ayrılmadı orada.
Deniz biyoloğu, belgeselciymiş.
Ama bir sene sonra geldiğimiz zaman o bir balık oldu on altı balık. Yayılacak mı, yayılmayacak mı? Olur mu, olmaz
Hadi size bir soru. Şimdi bu istilacı aslan balıkları bizim Akdeniz'e geldi. Antalya bölgesinde Kaş'ta, Maş'ta, Kalkan'da görülüyor çevresinde. Bu istilacı balıklar niye aşırı yürüyor?
E,
Sen sus oğlum, dur ben chat'e soruyorum.
Doğru cevap veren var mı?
Var var.
Var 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 da genel bütünlük tek bir kelime yazıyor ve şu an hayattan soğuyorum.
Var.
<laughs>
Doğru cevap
Azgınlar abi.
şey mi? Piramidin tepesinde oldukları için mi?
Hmm.
mı derken
Çünkü onları av, avlayacak başka bir güçlü tür yok.
bir anda her tarafa, bütün Akdeniz'de hemen hemen her kaya altında yaşam alanı oluşturan her noktada aslan balığı görmek mümkün.
Balık yok. Köpek balığı yok. Aslan balıkları yiyen canlılar yok. <laughs> Ya oğlum chat'teki bazı şeyleri okuyamıyorum. Böyle taşak geçmeyin.
Aslan balığı oldukça görkemli ve ilgi çekici bir balık türü. Gövdesi de zehirli dikenlerle kaplı. Bu zehir onu korkusuz bir balık yapıyor. Üzerine gelseniz
Aslan balığı öldürmüyormuş, öğrendik. Taze taze aslan balığının soktuğu birine reaksiyon veriyor. Tabii insandan insana değişir bu ama onu da gördük. Şimdi aslan balığı nasıl Türkiye'ye geldi, bizim kıyılarımızda var, onu göreceğiz.
dahi sizden kaçmıyor. Kendisine güveni tam. Aslan balığının doğal yaşam alanı Pasifik. iki bin yedide bir akvaryumdan denize salınmasıyla üç sene içerisinde Karayiplerin her tarafına yayıldı. Bir aslan balığı bir milyon yumurta bırakabiliyor.
Ah akvaryumcular.
Oldukça kısa sürede hamile kalıp sık sık yumurtlayabiliyor. Bilinçli bir şekilde dikenlerini ayıklarsanız yenilmesinde bir sakınca olmayan eti oldukça leziz bir balık.
Aslan balığı en son Seferihisar'da görüldü. Şu anda o kadar ciddi bir popülasyon artışı var ki ve aslan balığının diğer türlerden daha bir enteresan farkı da var.
Akdeniz Koruma Derneği Başkanı Zafer Bey.
Soğuk sularda da yaşayabiliyor. sekiz on derece suya kadar yaşayabiliyor. Muhtemelen önümüzdeki yıl Marmara Denizi'ne bile varacaklar. Belki Karadeniz'e
Abi Marmara'ya da geliyorlar da Marmara'da şu an daha ciddi sıkıntılar var.
bile geçecekler daha ileriki zamanda.
Bence oraya gelmezler.
Ama diğer hiçbir tür henüz Bodrum'u dönüp de yukarı çıkabilmiş değil. Çünkü su sıcaklıkları hakikaten bir anda düşmeye başlıyor. yirmi derecenin altına düştüğü için de bu türler yukarı çıkamıyor. Ama bu sıcaklıklar böyle ısınmaya devam ettiği sürece Akdeniz tropikal bir deniz haline geliyor. Belki on beş yirmi yıl sonra burası tamamen tropikal bir deniz olmuş olacak.
Oo.
Günde dokuz tane istilacı türün Akdeniz'e girdiği tespit edildi. Şimdi bunlar nereden giriyor? Bir tanesi
Şimdi istilacı türler nereden geliyor kısmını anlatacak ama dokuz, günde dokuz tane mi dedi? Günde dokuz, dokuz farklı tür Akdeniz'e giriş yapıyormuş.
Evet, dokuz farklı tür.
Süveyş Kanalı. İkincisi Cebeli Tarık Boğazı. Üçüncüsü de gemilerin balast tanklarındaki tropikal bölgeden almış oldukları suyu Akdeniz'e geldiklerinde bastıkları zaman limana girdiklerinde bu sularla gelen larva ve yumurtalardan büyüyen türler.
Hmm, yumurtaları alıyor.
Süveyş Kanalı bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılmış olmasına rağmen türler neden şimdi geliyor diye soracak olursanız, daha öncesinde Nil Nehri'nin suları Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açıldığı yerde çok büyük bir tatlı su bariyeri oluşturuyordu. Ne zaman bin dokuz yüz yetmişte Asvan Barajı yapıldı?
Aşamıyorlardı burayı.
Asvan Barajı'nın yapılmasıyla Nil Nehri'nin suları artık barajda toplandığı için Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açıldığı yerde artık bir bariyer kalmadı. Aynı zamanda Kızıldeniz Akdeniz'den yirmi iki santim kadar daha yüksek olduğu için zaten doğal bir akış var.
Deyim.
Bir de geçen sene doksan metre kadar daha eni genişletildi Süveyş Kanalı'nın, hem de daha derinleştirildi.
Ne güzel video yapmışlar lan. Çok an- basit anlatım.
Böylece artık tali yol oldu size otoyol. Türlerin çok daha fazla ve hızlı bir şekilde Akdeniz'e erişmesine sebep oldu. Gelen türlerin hepsi tropikal türler ve aynı ortamda o kadar sıkışık yaşıyorlar ki hepsi milyarlarca yıldır inanılmaz bir rekabet içerisinde çok ciddi bir yaşam stratejisi ortaya çıkarmış durumdalar. Şimdi Akdeniz'e geldiği anda çok korkunç
Hah geldi belalılar. Geldi belalılar. Bu hayvanlara çok sempati duyuyordum. Sonra kurulmaya başladım bunlara.
bir silahlı bir canlının hiç elinde silahı olmayan ilkel insanların olduğu bir yere gelmiş
Balon balığı, pa- puffer. Bu şeyler vardı ya, görmüş müsünüzdür akvaryumcularda. Minnakları satılıyor bunun. Ufak ufak.
gibi düşünün.
Vay hiç görmedim.
Ve dolayısıyla geldiği ortamdaki bu rekabet e, kabiliyetini anında Akdeniz'e uyguladığı anda korkunç miktarda sayıları artabiliyor, var olan türlerin üzerine baskı kurabiliyor ve habitatları kaplayabiliyor. Bütün bizim yerel türlerin yavrularını yiyor küçük.
Puffer fishler.
Vay yavşaklar.
Nasıl bir avcılık yapıyor derseniz, kayaların içerisinde yaşayan Akdeniz'e özgü yavruların olduğu yumurtaları, çünkü balıklar yavrularını ve yumurtalarını kayaların gibi saklandıkları, gizlenebilecekleri yerlere bırakırlar. Bazısı zehirli olan yüzgeçlerini açarak iki taraftan hipnotize edecek bir şey yaparak, yani sağdan ve soldan bariyer oluşturarak iki taraftan açarak kanatlarını balığı sanki ben yokmuşum der gibi yavaş
Ya bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Balıkların göç ederken girdikleri alanda, yani girdikleri denizlerin veya okyanusların her ne boksa bunun tuzluluk oranı falan, o sıcaklık farklılıklarına alışması gibi durum söz konusu. Mesela bir örnek vereceğim. Belki önce anlatmışımdır. E, tekeler var. Marmara Denizi'nde var mesela böyle şeffaf karidesler. Böyle ayakları, bacakları sarı lacivert, şeffaf, normal bir teke. Sürekli bir yayın G G yazanlar oluyor ara ara. Amına koyayım ne yaşıyorsunuz ya? Yayın var oğlum. Şimdi bu tekeler alsana abone moda ya. Amına koyayım. Var var yayın var da hater mıdır nedir gelip boş boş. Aldım aldım. Şimdi bu tekeleri biz ne yapıyoruz biliyor musun? Deniz akvaryumu kurduğum dönemlerde şunu yapıyordum ben. Ulan karidesler, fire shrimpler falan bilmemler, karidesler satılıyor. Bunların tanesi yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira bilmem ne, çok pahalı. Öğrenci olduğum dönemlerde. Ulan dedim ki akvaryumda bir karides görmek istiyorsun. Daha bilgisizsin. Ulan Marmara'da var. Ben iki tane kepçe vurup alsam giderim deniz akvaryumuna koyarım. Çocuğum o zamanlar. Gidiyordum işte bir tane kepçeyle karanlık bir ortamda bir iskelenin ayağına o kepçeyi vurduğunda içinden çıkıyor. Yani oluk oluk da yakalarsın. Ben aldım bir iki tanesini attım şeye on beş on altı ilk deniz akvaryumu ne zaman kurdum ben? Neyse küçükken attım hayvan <laughs> dedi yukarı çıktı. Öldü yani, yalan yok. İşte o zamanlar o araştırın araştırın muhabbeti var ya. Ondan sonra alıştırma denilen bir yöntem var. Ne yapıyorsun biliyor musun? Marmara Denizi'nin tuzluluk oranı X diyelim. İşte okyanusun bilmem nesinin tuzluluk oranı, yani o hayvanın yaşadığı bölge Y diyelim. Sen onu ona evirebiliyorsun, alıştırabiliyorsun. Damlatma yöntemiyle ufak ufak pıtık pıtık pıtık, hani akvaryumcular yapar ya. Der ki sana balık sattığı zaman git bunu poşetin içindeyken akvaryumun içine bırak der. Koy ki alışsın. Bir anda şoka girmesin hayvan der yani. Yedire yedire alışsın derler ya. Aynı o kafa. Ben tekeyi aldım. Getirdim evde büyük bir şeyi Marmara'nın e, deniz suyunun içeriğine koyarak akvaryumdan damlatma yöntemiyle, yani oksijen neydi o bizim hava hortumlarıyla damlata damlata alıştırmaya başladım.
yüzde elliye yüzde elli yani işte atıyorum beş yüz mililitre su varsa, yarım kilo su varsa üzerine bir yarım kilo daha akvaryumdan akıtarak alıştırdım hayvanı. Bekledim, dinlendirdim, bekledim, dinlendirdim. Tekeyi bir attım deniz akvaryumunun içine, pıt. Canavar gibi. Alışmış hemen. Hmm, köşede duruyor böyle, sallanıyor falan. Mevzu da bu aslında. Yani bu göçlerde aslında diyorsun ki şu şu hayvan burada yaşamaz diyorsun ama oraya e, uyum sağlayabiliyor kim hayvanlar.
Yavaş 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 ilerleyerek sağdan ve soldan sıkıştırmak üzere çok sabırlı bir şekilde yaklaşıyor. Pozisyonun içerisine soktuktan sonra bunlar sanki bir oradaki su altındaki bir formmuş gibi zannediyorlar onu.
Karidesleri yedim mi? Yok. Yavaş modu kısabilirsiniz şimdi, abone moddayım.
Hani balığın bir parçasıymış gibi zannetmiyorlar. Ve doğru ana geldiği anda da hop diye bir anda çok hızlı şimşek gibi atılarak oradaki balığı avlayabiliyor. Çok obur bir balık, çok etkin bir avcı.
Kendi sularında bunların sayısı o kadar az ki. Şimdi gidip Kızıldeniz'de bir dalın, iki gün dalın, belki bir tane aslan balığı bile göremezsiniz.
Bak burada anlatır o.
Niye? Çünkü zaten bu aslan balığının yaşadığı ortamda yaşayan, onun kadar en az rekabetçi bir sürü balık var. Yani ortam zaten dolu.
Eti yenir bunun.
O orada ancak kendini belli sayıda ifade edebiliyor.
Yeniyormuş yani.
Ama ne zaman buraya geliyor? Üzerinde hiç baskı yok, avcı yok, ortam bomboş.
Kafa rahat. Ah.
İşte o zaman patlıyor.
Tropik denizlerde baktığımız zaman işte aslan balıktan büyük canlılar hangileri var ve hiçbir şekilde korkusuz olan avcı neler var? Köpek balıkları var. Akdeniz'de de köpek balıkları var aslında ama çok azalmış vaziyette haliyle. Onlara yaşam alanı bırakmadık çünkü. Orfozlar var mesela. Bizim işte belgeselini yaptığımız orfozlar var. Ama oltayla, zıpkıncılıkla veya kıyı alanlarının yıkıma uğramasıyla orfozlar da çok azalmış vaziyette. Kıyısal alanımızda bir takım koruma bölgelerinin, güvenli alanların, yani hiçbir avcılığın yapılmadığı, para sahibi bir insanın, yatırımcının resort açamadığı, işte deniz çayırlarını Karayip kumları yapacağım diye yok etmediği, talan etmediği, oraya bir dalga kıran kurmadığı, anlatabiliyor muyum?
Resifi nefesi.
Dönüştürmediği, kooperatiflerin bütün her tarafında yapılmadığı kıyıların ve bir şekilde de filtrasyonsuz bir şekilde denize sular akıtmadığımız güvenli alanlara ihtiyacımız var.
Anlatabiliyorsun abi. Anlatabiliyorsun.
Bizde şu anda bu yüzde üç. Siz bu alanları korumaya başladığınız andan itibaren orfozlar da oluyor, köpek balıkları da oluyor ve aslan balığı gibi yeni gelen balıkların bu kadar fazla çoğalmasına izin vermiyorlar. Çünkü doğa bir denge unsuru.
Ama size iyi haberi de verelim. Şimdi bizim biliyorsunuz Gökova Körfezi'nde başta olmak üzere balıkçılığa kapalı deniz koruma alanlarımız var. Bu alanlar içerisinde on yıldır kimseyi avlandırmadığımız, çok iyi koruduğumuz için bizim besin zincirinin üzerinde apex avlandırmadığımız,
Neymiş o? Özel çevre koruma bölge sınırı, trol veya gırgır avcılığına e, ve gırgır avcılığına kapalı alanlar, balıkçılığa kapalı alanlar.
çok iyi koruduğumuz için bizim besin zincirinin üzerinde apex predatör dediğimiz büyük balıklarımız geri döndü. Ne oldu? Orfozlar, laoslar arttı, köpek balıkları geldi, fokların sayısı arttı. Dolayısıyla bunlar bu alanı kapladıkları için diğer balıklarla hem avlanıyorlar, onların üzerinde bir baskı kuruyorlar, hem de zaten teritoryal olarak oraya sokmuyorlar. Dolayısıyla balıkçılığa kapalı deniz koruma alanlarının içerisinde dışarıda olduğundan çok çok daha az istilacı tür var. Bu da bize neyi gösteriyor? İyi korunan, tamamen balıkçılığa kapalı deniz koruma alanları aslında hem iklim değişikliğine hem de istilacı türlere karşı bir dayanım yaratıyor. Demek ki biz kıyılarımız boyunca böyle cepler yaratarak birbirleriyle ekolojik olarak bağlantılı, birbirlerinden çok uzak olmayan deniz koruma alanları yaratarak aslında kendi biyolojik çeşitliliğimizi o ceplerde koruyarak arttığı zaman sayısı bunlar zaten dışarıya otomatik olarak taşıyorlar. Yani istilacı türlerle mücadele etmenin en iyi yöntemlerinden biri bu tür koruma alanları. İkincisi, bunları ekonomiye sokabilecek her türlü yöntem. Yiyebiliyorsak tüketeceğiz, zehrinden yararlanabiliyorsak yakalayacağız.
İnsan müdahalesi hiçbir zaman güzel değildir denizlere karşı. Ama doğal döngüde insan müdahalesiyle değişmiş bir ortam varsa Süveyş kanalının açılmasından bahsediyoruz. Ve burada doğal predatörü, yani avcısı olmayan bir takım canlılar var. Eğer avcısı yoksa, büyükler, büyük canlılar bunları yiyemiyorsa bir şekilde bu canlıların popülasyondaki dengesinin kurulması gerekir. O noktada da yani bizler gidip işte çok az kalmış, nesli tükenmiş canlılar veya ufak balıklar, ufak işte diğer canlılar yemek yerine bu tarz canlılara odaklanıp bunların popülasyonunu dengeleme yolunu seçebiliriz.
Kapansın ya, bir şey olmaz. Dur şu an kilitlendim.
Ee, zira aslan balığını ben tattım. Hani birçok farklı yoldan e, denedim. İşte ceviche olsun, tavada olsun, şurada olsun, burada olsun. Eğer düzgün bir şekilde eldivenle, makasla düzgün bir hani bilgili bir şekilde girerseniz balığa ve ayıklayabilirseniz çok rahat bir şekilde çıkartıp filotosunu veya işte etini e, farklı türde şeyler yapmanız mümkün.
Ayno X teşekkür ederim kardeşim. Biri daha az önce attı abonelik ama görmedim.
İnsanlar artık çiftlik balığı yemekten sıkıldılar.
Ha, boku çıktı çiftlik balığının.
Zaten neyle beslendiğini bilmedikleri için de çiftlik balıklarının omega üç değeri ne kadar doğadaki balıkla örtüşür, o da bir soru işareti.
Onu da mı attı ha, sağ olsun.
Şimdi bu balıklar doğal balık zaten. Doğadan yakalanıyorlar. Birçok restoran bu türü menüsüne koydu, otel zincirlerimiz menüsüne koydu. Birkaç türümüz çok büyük bir popülarite yakaladı. Aslan balığı başta olmak üzere. E bir de tabii şu anda fiyatları çok ucuz. Bu balığı balıkçı yakalayıp direkt ağından denize attığı için hiçbir değeri olmadığı
Aslak, aslak ne ya? Aslan balıkları ucuzmuş arkadaşlar.
Yedin mi hiç abi sen?
için şu anda bu balıkların fiyatları kıyaslanamayacak kadar ucuz.
Hiç yemedim. Ama eminim lezzetli yapılabiliyordur yani hani.
Artı bu balıkları yediğimiz sürece yıllardır, yüzyıllardır, binlerce yıldır aşırı avladığımız kendi balıklarımız da biraz kenarda nefes alsınlar.
Çoğalmaya başlasınlar ki daha sonra tekrar sağlıklı bir sayıya, popülasyona ulaşabilsin.
Ya çok enteresan ha. Biz Caddebostan'da ben küçükken babamla giderdim sahile, alırdım kamışları. Salla babam.
Selamünaleyküm, iyi yayınlar.
<laughs> Oo sen neredesin ya?
Hoş geldin. <laughs> Abi biraz huzur depoladım, döndüm abi.
Ya sıçayım ben bir huzur atayım dedim. Anasını satayım hepiniz bir yerdeymişsiniz ya. Sinirim bozuldu.
Para var, huzur var bu yayıncılık işinde be.
Harbiden paranız var, huzurunuz var ya. Paranız var, vaktiniz var ay kardeşim. Ne yapıyorsun, neredesin?
İyi evdeyim abi, şimdi geldim işte bir evi toparlıyoruz.
Ha döndün.
Bir selam vereyim dedim. Ha, döndüm döndüm.
İyi yaptın, hoş geldin kardeş.
İyi yayınlar.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Onu anlatıyordum. Caddebostan'da kamışı bir sallıyorduk. Abi çek babam çek istavrit. Çapari'nin üstü tamamen dolu. Abi aradan altı yedi sene geçti. Böyle sahile falan indiğimiz zamanlar arkadaşlarımla veya babamlarla işte sahilde balıkçılar var. Yani balıkçı dediğim işte adamlar hobi olarak da tutuyor. Balık yok. Adamların kovasının içi bomboş. Yani çok enteresan. O kadar hızlı tükeniyor ki bir şeyler aşırı korkutucu oluyor.
Neden dönsünler ki? Mis gibi bir ortam. E, yeterince av var onlar için.
Geri dönüşü yok. Bir istilacı tür bir yere varırsa, yeni bir ekosisteme, oradan asla geri dönüşü yok.
Dönmez diyor. Yani artık aslan balığıyla ya birlikte yaşamayı öğreneceğiz diyor.
Bunlarla beraber yaşamayı öğreneceğiz. Yiyebiliyorsak tüketeceğiz yiyerek. Yiyemiyorsak başka bir şeyde kullanma şansımız varsa ekonomik olarak onu yapacağız. Şimdi
Aa, Türkiye'deki bazı istilacı türler.
ta bin dokuz yüz kırk beş yılından kaydı verilen bir tür var elimizde ki bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi.
Balon balığı.
Balıkçılarımızın o zamandan beri tutup hatta Akdeniz balığı sandığı, sokkan dediğimiz veya sokar dediğimiz balık.
Yok lan. Beyaz sokar. Siganus.
İki türü var bunun, siyah ve beyazı. Lezzetli bir balıktır. Sırt dikenleri zehirli, tamamen otçul bir balık. Bu balık Akdeniz kıyılarımızdaki bütün makro alg örtümüzü yedi. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yarın sabah uyanıyoruz ve benim arkamdaki hiçbir orman yok ve hiçbir bitki yok.
Algin önemi.
Aslında su altında olan bu oldu. Türkiye tarihinin en büyük biyolojik çeşitlilik kaybını bu balıkların sular altındaki makro alg örtüsünü tamamen yemesiyle kaybetti.
Adamlar manuel müdahale ediyor ya.
Bu ortamı kaybettiğimiz için de balıkçılığımız, türlerimiz ve biyolojik çeşitliliğimiz çok ciddi bir sıkıntıya ve bir anda daralmaya girdi. Akdeniz'e tropikallerden gelen beş tür balon balığı olsa da bunların bir tanesi noktalı balon balığı.
Aa deli mi neler?
O kadar saldırgan papağan gibi bir dişi olan, her şeyi yiyebilen, balıkçıların ağını, oltasını, kurşununu, her şeyi ısırıp parçalayıp koparabilen, hangi balıkçıya sorarsanız sorun en büyük sorunuz ne diye herkes balon balığı diyor.
Abi bu nasıl bir çene gücü ya? Dişe bak.
Sırf balon balığı yüzünden balıkçılığı bırakan balıkçılar da var. Balon balığı çok zehirli olduğu için karaya çıkartılması dahi kanunlarımızda yasak.
Ama bu balığın biyokütlesi o kadar arttı ki Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'nün vermiş
Bu arada ben Delimle'nin videolarından bakıyorum. Adamlar olta sallıyor, çekiyor mutlaka yani. O kadar fazla var ki.
olduğu rakamlara göre de belki de Doğu Akdeniz'deki balık biyokütlesinin yüzde yirmisine yakını balon balığı diyorlar. Balon balığı geldiği andan itibaren karides balıkçılığı çöktü, ahtapot kayboldu. Çok saldırgan bir balık. Bu balığı yiyemiyoruz, tüketemiyoruz da. Dolayısıyla bu balığın zehrini kullanmak için belli araştırmalarımız devam ediyor.
Yeni videosunu gördüm az önce.
Yaklaşık yedi sekiz senedir sularımızda olan, ticari olarak avlanan, kıl kuyruk mercan dediğimiz kuyruğunun üstünde incecik bir filamenti olan pembe bir mercan türü var.
Ya izlemedim de.
Bizim yerel mercan türlerinden çok çok daha lezzetli. Bunun dışında yine Kızıldeniz'den gelen iki tane barbun türü var. Sarı çizgili barbun, kırmızı çizgili barbun. Bizimkiler kadar lezzetli değiller ama çok çıktıkları oluyor. Özellikle İskenderun Körfezi'nde. Lokum balığı adı verilen bembeyaz eti olan Gökova Körfezi'nde aşırı çıkan bir balık var. Bu balık çok lezzetli balık.
Canım balık çekti ya.
Asker balığı denen bir balık var. Kimisi soğan balığı diyor. Beyaz üzerinde kırmızı çizgileri olan. Bu balığın eti bence hepsinin içerisinde rakip tanımaz bir şekilde lezzetli.
Ruhi Çenet'in yeni videosu ne ya? Sipsi.
Bir de pullarını soymak çok zor ama pullarıyla ızgara yaptığın zaman kabuk gibi o pul çıkıyor sonra. İçinden bir et çıkıyor, bir lezzet çıkıyor. Yani benim açık ara en favorim.
Ben abi ızgara balıkçıyım.
Yine Kaş sularında çok fazla bulunan e, külah balığı denen çok ince uzun bir balık var.
Külah balığı. Tipe bak.
Bizim sularımızda çok kalınlaşıyor. Böyle artık çapı on santime kadar varıyor. Bu balığın eti bembeyaz, inanılmaz bir lezzet. E, tabii markete düşecek kadar çok yakalanmıyor. Balıkçı ağlarından çıkıyor, balıkçı kendi de tükettiği oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi istilacı türler sularımızdaki ve yenebilecek türler. Ve yine Kızıldeniz kökenli bir uzun dikenli deniz kestanesi var.
Aha.
Şu anda her yeri kapladı ve zaten sularımızda olmayan makro alglerin kalan büyüyenlerin de bu deniz kestanesi tüketiyor.
Bunların olayı çok farklı. Sperm salgılıyor bunlar.
Bundan kurtulma şansımız muhtemelen hiç yok ve gittikçe de sayısı artıyor. Günde belki binlercesini öldürerek deney yaptığımız alanlarda bir ay sonra gittiğimizde sanki hiç öldürmemişiz gibi aynı sayıda var. Siz kestaneyi öldürmeye başladığınız anda o stres
Bu ilk el sandım ha.
Ben de el sandım eldivenle.
algılayıp hemen sperm atıyor. Dişisi de yumurtayı atıyor. Aslında siz onları öldürürken aynı zamanda üremelerine yardımcı oluyorsunuz o anda.
Ya öldürdükçe üretiyorsun hayvanı.
Dolayısıyla hani öldürmek öyle bir çözüm olmadı şu ana kadar. Ama çok aşırı toplamak ticari bir e, olgu haline getirebilirsek insanlar, çünkü çok sığlarda da yaşıyor biliyorsunuz. Herkes çıkarıp yiyebilir, tüketebilir, satabilir, birisi ekonomik bir fayda sağlayabilir.
İşte adam onu söylüyor yani öldüremiyoruz, öldürdükçe artıyorlar.
Bunun dışında tabii bir sürü e, yumuşakça dediğimiz kabukçu var, kabuklu var, deniz salyangozu var, küçük karidesler, yengeçler var.
Bunu farklı bir yöntemle toplanılabilir hale getirebilir miyiz diyor.
Tabii bunların hepsini tek tek saymak mümkün değil. Dediğim gibi günde dokuz tür giriyormuş e, Kızıldeniz'den Akdeniz'e. Hani bir kısmı hayatta kalıyor, bir kısmı kalamıyor, bir kısmı buralara geliyor, gelemiyor. Ama şurası kesin. Önümüzdeki günlerde ve yıllarda çok daha fazlası gelecek ve çok daha istilacı türlen yeni bir
Geliyor gelmekte olan.
Ha bak bu işte balon balığı yakalayarak zengin oldum. Her balığa beş T L vurmuşlar. Hani popülasyon <laughs> azalsın diye. İzlemeyeceğim full.
Balık tutan herkesin bildiği, zaten kolayca ulaşabileceği. Savaş abinin kovası hiç önemli değil.
Dur bakayım.
Ben bunlara sadece balon balığı olarak bile bakmıyorum.
Getir bakayım.
Bunları ben direkt şöyle direkt görüyorum böyle beş lira. beş liranın rengini bilmem, balon balığının rengini bilirim bak.
Kahverengi, ikisi de kahverengi.
Çektin mi?
Balina geliyormuş ya hafta.
Çek çek çek. Bakayım.
İki tane birden.
Savaş abi on beş lira geri.
on liramız diyor.
Gel.
Bakalım hemen.
Hemen şunu çıkar.
Bu da mı balon balığı?
Hepsi balon balığı abi bak. Şöyle göstereyim sana.
Devlet veriyor parayı ya.
Şiş.
Öyleymiş.
Kaç tane oldu?
Şiş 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 şiş. Bunlar çok
Kovaları karıştırma kanka.
Ne güzel la.
Bunlar çok küçük olduğu için korkmadan elimize alabiliyoruz. Bunlar büyüdüğü zaman biliyorsunuz ki tenekeyi ısırıp. Ya biz var ya, yemin ederim daha kancadan balığı çıkartmadan Savaş abi dolduruyor.
Her boku yiyorlar ya.
Çağatay yüzden biraz.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. yirmi beş saniye içerisinde yirmi beş lira kazandınız.
Evet, iyi.
Tek kazanamayan Burak. Tek kancayla çalışıyorum. Arasına gelen şeyi paramparça ediyor. Bir şey söyleyeyim mi? Rekor bende bu arada. Filan.
iki yüz lira.
Allah bereket versin.
Bela oldu ya.
Allah bereket versin. Daha ne olsun abi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir saat gibi kısa bir sürede kırk tane balon balığı yakaladık. Ve devletin vaat ettiği üzere iki yüz T L'yi hak ettik. Biz de Savaş abiyle birlikte bu durumdan zarar görmüş ve ihtiyaç sahibi bir balıkçı abimize balıkları hediye edeceğiz. O da gidecek bu balıklardan parasını alacak inşallah. Siz de bizim kanallarımızı ve Instagram'larımızı takip
Evet. Ooo, Monsieur Taha kardeşim. Harry Potter. Geçen gün oturdum. Bütün Harry Potter serilerini izledim ha. Dizilerin etkilediği insanlar. Ne gömmüştür var ya. Ölüler Ordusu. Dur bakayım ne videolar var. Saran bir şey izleyelim. Geç bunu bakarız. Bir kız beni ne linçlemişti ya Monsieur Taha videosunun altında. Cahil, Harry Potter bilmiyorsun lanet olası adam falan. <laughs> Özür dilerim ya.